Arkadaşlar merhabalar. Bugün neredeyiz? Kazimierz Dolny'ye geldik. Polonya'nın en ünlü, en eski şehirlerinden biri. Şimdi sizi her yere götüreceğiz. Kaleye gideceğiz. Eski ormana gideceğiz. Elimden geldiğince bu güzel şehri gezdirmeye çalışacağım. Bu arada videoyu başlamadan önce like atmayı, beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayın. Ve paylaşın ki birçok kişinin haberi olsun. Hadi başlayalım. Gördüğünüz üzere bu şehrin en önemli özelliklerinden biri çok turistik ve ne kadar bu pandemi dönemi olsa da arabalar o kadar çok ki insanlar her yerlerde ve gördüğünüz üzere e, atlarla da seyahat yapabiliyorsunuz. Bura Old Town'un içerisine gireceğiz. Size tanıtımını da yapacağım. Onun arkasında da eski kale var. Nasıl? Arkadaşlar bu gördüğünüz Old Town çok önemli. Sebebi de gördüğünüz gibi betondan, odundan, keresteden değişik değişik binalar bulunmakta. Bu şehirde Rönesans'ın birçok kalıntılarını görebilirsiniz. Arkadaşlar bildiğiniz üzere Lublin'in soğanlı ekmeği, Krakow'un simiti, buranın da çok güzel bir e, tatlı ekmeği bulunmakta. Şu an bulamadım ama burada resmini göstereceğim sizlere. Ve kaleyi görüyorsunuz. Bu kale birebir orijinaline sadık kalınarak renove edildi arkadaşlar. Ve buranın özelliği kendi şarap mahzenleri ve üzüm bağları olmakla birlikte kalenin içine giderek ayrıca üzüm, yerel üzüm, e, yerel şaraplarını da deneyebilirsiniz. Gördüğünüz üzere kale bura olmakla birlikte arkamdaki gördüğünüz merdivenlerden bilet alarak içeriye girebilirsiniz. Arkadaşlar gördüğünüz üzere bilet aldık. İki, bir kişiye bilet beş yüz zloty ve beş yüz zloty arkada, bilmiyorum görüyor musunuz? Bunun arkasında kule bulunmakta. Kuleye de çıkmaya da izin veriyorlar. Yani hem kaleyi gezmeyi hem de kuleye çıkmak beş yüz zloty. Gördüğünüz üzere burada da bir tane resim galerisi açmışlar. Açık hava resim galerisi.
Dediğim üzere arkadaşlar bu kale Prens e, Kaşmir tarafından yapılmış ve buraya geldiğinde e, bu kaleyi dikme kararı vermiş. Normalde bu kral, bu prens e, tüm ticaret yollarına kaleler diken biri ve buraya gelince de hemen Vistula Nehri'nin yanına e, bu kaleyi dikmeyi dik, bu kaleyi dikmek istemiş ve gördüğünüz üzere birebir orijinaline bağlı kalınarak nasıl güzel korumuşlar ve renove edilmiş. Bildiğiniz üzere bilet almıştık. O bilete de bu kuleye çıkmakta dahil ve bu Vistula Nehri'nde bota binerek de ayrıca şehri nehir üzerinden de gezebilirsiniz. Arkadaşlar gerçekten hiç aklımızda yoktu. Pazar günü böyle kafamızı esti ve spontaneous bir şekilde geldik. Varşova'dan yüz kırk, Varşova'dan yüz kırk kilometre uzaklıkta. Ortalama iki saat sürdü. iki saat bile değil, bir buçuk saat sürdü. Çok rahat yoldu. Zaten bu pandemiden dolayı çok da trafik yoktu. Hızlıca geldik. Şimdi kuleye gidiyoruz. Sonra da sizi çok güzel ormana götüreceğim. Gördüğünüz üzere arkadaşlar bu kaledeydik. Şimdi bu kuleye gidiyoruz. Burada yazılana göre bu kalenin taşları on üçüncü yüzyılda e, dikilmeye başlanmış. on dördüncü yüzyılda e, Kral üçüncü Kaşmir e, geliştirmiş olup on beş, on altı, on yedinci yüzyılda da e, büyütülmüş. Arkadaşlar gördüğünüz üzere bu Vistula şehrinin yanında hemen şehir ve gerçekten keşfedilmemiş ve Polonya'nın en ünlü gelinmesi gereken yerlerinden biri. Ve Vistula şehrinde yerin e, yanında olması gerçekten on altıncı on yedinci yüzyıllarda bu şehri çok zengin yapmış. Çok refah seviyesi yüksek şehirlerden biriymiş. Ama şimdi sadece turizmle geçinen küçük bir şehir ama çok güzel bir şehir. Kaleye çıkıyoruz şimdi. Gördüğünüz üzere Okçular Kulesi de okçuların savunma amaçlı kullandığı girişlerde buradan silahlarını uzatıp savunma yapıyorlar. Gördüğünüz üzere açıklamada yazıyor. Arkadaşlar gördüğünüz üzere kaleye geldik. Ve bu bayrakların da anlamı var. Diyor ki yani gelebilirsin, gelemezsin. Teslim oluyorum, savaş. Yani bu bayrakların pozisyonun her türlü anlamı var. Bu bayrağa göre aşağıdaki kalede ya da savunma yapan kişi direkt karşı tarafın tüm aksiyonunu anlayabiliyormuş.
Ve arkadaşlar bu şehirde gezeceğimiz yerler bitti. Son bir yer kaldı. Orada ormana gideceğiz. Burada göstereceğim. Lös geçitli orman deniliyor. Bu nedir? Bu orman Avrupa'nın en büyük lös kanadı kümesine sahiptir. Yani yarı içi oyuk, düz tabanlı, içi bükey arazi. Bu bükey arazinin oluşmasının sebebi de e, yağışlardan dolayı çökme oluyor ve bu yerlerde yürüyebilir. Ağaçların e, köklerini görebilirsiniz. Üzere bu lös geçidi yağmurlarla birlikte çökmeye oluşuyor, çökmeye neden oluyor toprakta ve gördüğünüz üzere ağaçların köklerinde görebiliyorsunuz buradan. Nasıl mükemmel tek kelimeyle. Arkadaşlar gördüğünüz üzere bu çökmeler oluyor ve sonunda nasıl köklü ağaçların, eski ağaçların köklerini görüyorsunuz. Ve bildiğiniz üzere maske giymemize gerek yok çünkü ormandayız. Bildiğiniz ağaçların köklerinin yanında yürüyoruz ya. Ve bu ormanlar koruma altında olup kesinlikle e, mangal yapmak ya da bu, bu çeşit aktivitelerde bulunmak yasak. Arkadaşlar süper. Tek kelimeyle süper ya. Şu ağaçları görüyor musunuz? Köklerini. Buraya kesinlikle gelmelisiniz. Polonya'nın her yerinde bu tarz e, e, geçitler bulunmakta. Bu tarz ormanlar bulunmakta. Kesinlikle gelin. Bu yerde de e, bu yerde Kazimierz Dolny'de bulunuyor. O bulunduğumuz Old Town'dan yaklaşık üç kilometre ötede. Şu köklere bakın ya. Hayatımda ben böyle köklere dokunmamıştım. Şu güzelliklere bakın. Şu yüzyıllık ağaçların köklerine bakın ya. Ve havası o kadar temiz ki. Ya şu köklere bakın. Bunlar kök. Hayatımda bu kadar büyük ağaçların köklerini görmemiştim. Ve gördüğünüz üzere kökler ne kadar her yere uzuyor arkadaşlar.
Słuchajcie, jak włączyłam to, to, to
Sonuçta ağaçlar kök salmış. Hiçbir ağacın düşme problemi olacağını zannetmiyorum ama biraz korkmuyor da değilim yani. Arkadaşlar videomuz böyleydi. Umarım beğenmişsinizdir. Kesinlikle gelmelisiniz. Polonya'da gezilmesi gereken en güzel yerlerden biri. Hem şehri hem gördüğünüz gibi bu geçit. Ormanın içinden yürümek gerçekten harika. Hala beğenmediyseniz beğenmeyi, yorum yapmayı ve paylaşmayı unutmayın. Bildirim çanına da basın ki yeni videolar paylaştığımda size bildirimler gelsin. Ee, bana ulaşmak isterseniz sosyal medya hesaplarım da aşağıda, Instagram'dan D M atabilirsiniz. Facebook grubumuza üye olabilirsiniz. Ve ayrıca Polonya'da tüm seyahat videolarımın olduğu veya dünyanın her yerinde çektiğim seyahat videolarını da izlemek için burada size oynatma listemi göstereceğim. Ayrıca kendiniz de girip, e, bakabilirsiniz kanalımda. Çok teşekkür ediyorum. Sonraki videolarda görüşürüz. Hoşça kalın.